İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşının gönderdiği 9. sınıf fizik özkütle konusuyla ilgili sorumuz var. Sorumuz Aydın Yayınları 9. sınıf fizik soru bankası sayfa 42 soru 7. Sorumuz şöyle. Bir kenarı 10 santim olan küp öz kütlesi 5 bölü 4 gram bölü santimetre küp olan bir maddeden yapılmıştır. Bu küp kaç kilogramdır? Öncelikle öz kütle dediğimiz kavram neydi? Kütle bölü hacimdi. Burada o zaman öz kütle buna eşitse arkadaşlar ilk önce yapmamız gereken şey ne? Burada cismin hacmini bulmak. Küp olduğuna göre küpün hacmi V küp neye eşittir arkadaşlar? A küp. Yani bir kenarının kendisiyle çarpımı. O zaman bir kenarının uzunluğu 10 santim oldu. Onun küpü ne yapar arkadaşlar? 1000 santimetre küplük bir hacmi varmış. Şimdi buradan hareket ederek cismin buradan kütlesini çekersek arkadaşlar M eşittir D çarpı V olur. İçler dışlar çarpımından. Buradan kütlemiz M eşittir. Öz kütlemiz kaç arkadaşlar? 5 bölü 4 çarpı hacmimiz 1000 santimetre küp ise burada M eşittir. Ne olur? 5000 bölü 4 çıkar arkadaşlar. 5000 bölü 4 de ne yapar arkadaşlar? 1250. 1250 grama karşılık gelir. Dolayısıyla bunu kilograma çevirirsek de gramdan kilograma çevirmek için 1250 gram eşittir. 1000'e bölmemiz gerekir arkadaşlar. Yani 1000 gram 1 kilogram eşittir. O zaman 1000'e bölersek ne olur arkadaşlar? 1,25 kilogram olarak buluruz arkadaşlar cevabı. Sorularınızı bana Şeker Fizik Instagram adresine kaynak, sayfa, sorunu bildirerek gönderebilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi akşamlar.